Bu ne hocam? Eylül Derviş'in kızıymış, doğru mu? Doğru mu? Konuşsana!
Ben de senden bu konuyu konuşacaktım.
Sen başından beri biliyordun değil mi?
Bak Fırat, her şeyi anlatacaktım. Ee, onun için çağırdım seni buraya.
Neyi anlatacaktın hocam? Şimdi mi anlatacaktın? Ben adamın evine taşındıktan sonra mı? Ya sen beni de, Güneş'i de nasıl bir ateşin içerisine attığının farkında mısın?
Söylesem ne değişecekti ha? Tek başına o Aladağlı'yla nasıl mücadele edecektin?
Gerçeği söyleseydim ben mücadele etmek zorunda kalmayacaktım ki. Çocuğumu koruyacaktım.
Ne yapacaktın? Kaçacak mıydın? Ömür boyu saklanacak mıydın? Ben katlanabilir miydim ikinizin yokluğuna?
Ha sen hasret acısı çekmeyeceksin diye biz acı çekeceğiz öyle mi? Ya sen bizi terk edip gittin, Artvin'de yaşıyorduk çocuk hastalanmasa. O zaman ne kadar umurunda değilsek kaçıp gittikten sonra da o kadar umurunda olmayacaktık senin.
O konu bambaşka bir konu.
Bambaşka falan değil. Yeter ki Güneş burada olsun. Gerekiyorsa dervişin evinde kalsın istedin sen.
Ben her zaman sizin yanınızda oldum. Hep gözüm üstünüzde oldu.
Öyle mi? Kafama iki kere silah dayadılar. O zaman neredeydin? Benim hayatım dervişin inisiyatifindeydin. Peki oğlumu yatağından kaçırıp yurt dışına çıkarsalar gidip kendim alıp getirecektin bana.
Ben sadece bu derviş Aladağlı belasından temelli kurtulmanızı istedim.
Hayır! Sen Derviş Aladağlı belasından intikam almak için sattın hepimizi. Vur! Vur hocam, onu da yap. Sen benim babamdın. Ömrümde hatıran, kalbimde hatırın vardı. Ama ben bundan sonra yokum.
Rüzgar! Rüzgar!
Buyurun Derviş Bey.
Eylül'ün fotoğrafı yok. Kızımın fotoğrafı yok. Birisi odama gelmiş ve çekmecelerimi karıştırmış. Görüntüleri hemen görmek istiyorum. Hemen!
Hemen hazırlatıyorum.
Hemen diyorum.
Alo, Ziya. Hemen konuşmamız lazım. Fırat her şeyi öğrendi.
Dur bir sakin ol hocam. Neyi öğrendin?
Güneş'in dedesi olduğunu öğrendi. Artık görev mörev yok dedi. Kendi işimi kendim göreceğim dedi. Ziya bak, bir delilik yapacak. Kafkas damarı tutarsa her tarafı yakar. Beni de yakar, kendini de yakar. Ne olur bir şeyler yap.
Hocam merak etme sen. Kapatmam lazım şimdi. Arayacağım ben seni.
Salak kafa, eşek kafa. Niye daha önce söylemedin? Söylesen ne olurdu?